Selamlar gençler, Bus Simulator'dayız yine. Biz şu an canlı yayındayız. Yeni bölümde karşınızdayız. Geçen sefer e, yeni bir rota oluşturuyorduk. Yeni rotayı oluşturduk. Burada e, görevler var. Görevleri tamamladıkça bir tik alıyoruz. Ondan sonra tamamladığımızda tümünü de e, yüz otuz bin euro verecekmiş bize. Mevcut rotayı genişlet. Uzatılmış rotada sür. Dur bakalım. O zaman şunu şey yapalım abi. Sonuncusunu bir e, dur. Geri gel. Nasıl geleceğiz? Hı. Gece. Gecede şu rotayı nasıl sileceğiz? Düzenle. Tamam. Nasıl kaldırıyoruz bunu ya? Allah Allah. Dur şunu bir silelim. Evet, silelim. Silinemedi mi? Neden silemiyorsun ki? Dur, yeni rota oluşturalım o zaman. Gece iki. Evet, kaydet. Tamam. Şimdi buradan başlıyoruz. Böyle geliyoruz. Bir tane şey bırakacağım. Sonra da bunu uzatacağım. Uzatınca da o şey, diğerini almış olacağız. Gece ikide oynuyoruz. Gece evet. Seferi başlat. Hep birlikte ee, Tofaş modu yaparız ya. Tofaş modu. Tofaş vardır E T S'de.
Next stop, West Spoke.
Gel bakalım. İyi alçaltın.
A ticket, please.
Tek düzenli. Bir tane.
Thanks.
Para üstü yok. Aynayı görmüyorum ki gece, o sorun ya.
Next stop, Media Center, Astra.
I'm still not sure if I wouldn't be faster by bike.
Ani fren mi? Ben frene basmadım ki. E T S'de makas zor ya. Deniz. Yine de bakarız ama duruma göre. Bunlar bize izin veriyor galiba.
Lamborghini. <laughs> O da biraz abartı olmaz mı? Siz istiyorsanız denerim de.
That'll be expensive.
Next stop, Media Center, Astra.
Ceza pahalı olabilir gibi bir şey dedi. Birazcık iki yüz euro falan ceza veriyor.
Thanks for being so punctual.
Ee, daha yanaşmak lazım.
One ticket, please.
Ne istiyorsun?
I think you're blocking the door.
Tek öğrenci bir tane. üç yirmi.
Thanks.
Al bakalım. Öğrenci kardeşim benim. Ne oldu ya? Biri mi var? Yok.
In last week's episode, they finally revealed that Hans has a twin sister, Christina.
Ne oldu ya? Biri takılı kaldı orada. Ana abla takılı kaldı. Böyle geri gelsek. Abla bize zaman kaybettiriyorsun ama ya. Şuradan R yapalım.
I'll never go on foot again. Taking the bus is just so much fun.
Abla niye bize böyle bir şeyler yapıyorsun? Şimdi kontağı kapatalım. Şu ablaya bir bakalım ne istiyor ya. Abla ne istiyorsun? Allah Allah. Kapıda duruyormuş kadın. Gidip uyarmak gerekiyor demek ki bunları. Şu içi, iç ışıklar. sekiz sıfır dokuz. İyi. Neyi açtık ya?
What should I get to eat now?
Hop.
Fast food? Junk food? I think I'll try some street food.
Abla bize iki dakikaya mal oldu.
Next stop, Stocker Square.
Neyse, öğrendik nasıl olduğunu. Gidip uyarmak gerekiyormuş. Yolcuyu da gidip uyaracağız demek ki bu fazla müzik dinlerken falan.
Oh, look at that. Isn't it beautiful?
Neye bakalım abi? Ne güzel görünüyor ya. Şehri mi diyor acaba? Selam Asmon abi.
Yerlerde ceza yiyoruz da onun yerini bir bakmadım ya ceza yerken. Sorun oluyor ondan sonra. Abi pat diye çıktı yola.
Next stop, Stocker Square.
Bir tane engelli yolcumuz var.
This parking position is just perfect.
Sağ ol abla. Gel bakalım abi.
I need a ticket.
Vereyim abim, ne istiyorsun? Tek. Düzenli bir tane. Al bakalım.
Thanks.
Sen istiyor musun?
A ticket, please.
Tek. Düzenli bir tane. İki şu sent değil mi? Al abi.
Thank you.
Rica ederim. Bunu da kapatalım.
Next stop, South Spoke.
Wait, where did my hat go?
Adam şapkasını kaybetmiş. Hırsız da mı var acaba? <laughs>
Next stop, South Spoke.
I need the ramp, please.
Abimiz inecek. Rampayı açar mısın dedi. Açarım tabii ki.
That's what I call good service.
Ya biz iyi servis yaparız.
May I have a ticket, please?
Tabii vereyim ablam. Ne istiyorsun? Haftalık öğrenci bir tane. bir euro. Al bakalım.
Thank you.
I need several tickets, please.
Tek düzenli iki tane. Al bakalım. Para üstü de alamadık ama. Heh.
Next stop, North Spoke.
Deniz iyi seyirler. <laughs> Biraz kalabalıklaşırız diye bekliyordum da.
Hate
Çok da kalabalıklaşamadık.
always come right after
Ya yoğun olunca muhabbet dönüyor güzel.
Next stop, North Spoke.
Yoksa herkes izlesin falan diye şeyim yok.
Right on time. Thank you.
Son durağımız mıydı? Yok. Bitti herkes herhalde.
Next stop, Zellerman Research Center.
Şu görevleri bir yapalım da. Bu kadar uzun tutmayalım. O yüz otuz binliği alalım. Kısa haritalarla. Daha bunu uzatacağız çünkü bir de. Bunu uzatınca bir kere yapmamız gerekecek ama yine.
Next stop, Zellerman Research Center.
Hadi bakalım. İnen var mı? Yok galiba. Yolcu kaldı mı ya? Efendim?
Next stop, Astra Promenade.
<laughs> Yolcumuz var mı bizim? Yolcu yok ki. Buralarda mı ceza yiyorduk?
Next stop, Astra Promenade.
Deniz Ford Raptor ile Selam abla.
Hello?
May I have a ticket, please?
Tek düzenli bir tane. iki yüz seksen al abla.
Thank you.
I need a ticket.
Haftalık deneyimli bir tane. Al abi.
Thanks.
Ne demek, rica ederim. Ya E T S'de falan offroad o kadar şey
Next stop,
Why is it
olmuyor.
Greenwich Square.
so dark back here?
Last stop.
Ne dedi bu abi?
Please leave the bus.
Are there no cabin lights?
Ha, kabin, kabin ışıkları yok. sekiz değil. Neymiş ki? Giderken tıklayamıyor muyum ya? dokuz değil. yedi. Ha. Açtık galiba. Anlamadım tamam. Ford Raptor
Next stop, Greenwich Square.
You really need to see the view down at the harbor.
Last stop.
E T S'de şey abi zor ya.
Please leave the bus.
Offroad. Hani haritanın dışına çok çıkamıyorsun.
That's what I call good service.
O yüzden olmayabilir. Tamam. Rotamız bitti. Buradan dönsem ne olacak ki? Ceza verecek mi acaba bakalım. Vermedi. <laughs> Öyle dönelim gidelim o zaman.
Drift Rally, Rally diye bir oyun var. Orada modunu yapsan. O... Neyse, bir şey olmadı. O oyun bende yok ya. Dur bakayım ona yayından sonra neymiş. Elimde sınırlı oyunlar var ya. Hepsi yok. O yüzden her şeyi anında yapamayabilirim. Böyle indirim oldukça koşturuyorum zaten şeyleri. Şöyle dışarıya girelim. Çarptık mı? Çatıya çarptık galiba kapı açılırken. <laughs> Ne oldu? beş yüz otuz altı euro ceza verdi. Galiba hasar verdiğimiz için. Kendi garajım kardeşim, sana ne? Şunları açalım. Çöpü bir temizleyelim. Çöp nerede? Çöp nerede? Ha, çöp yok muydu bunda? İyi olur. Tamam, bitti. Tamam. Ne kadar veriyorsun? Çarpışma beş yüz otuz altı euro. Evet, çarptığımız için. Yeni otobüs açılmış. Manlion City. Tamam. Şu rotadan bakalım. Abi yeni rotada sürdük ya. Uzatılmış rotada. Şu yani niye olmadı o? Dur geri gel. Rotayı uzatmadık mı? Düzenleyelim rotayı. Başka bir kullanıcı. Başka bir kullanıcı burada sürmüyor ya. Şurada bir şey yapalım. Kim başka bir kullanıcı dedi kim ya? Bir ben varım zaten. <laughs> Neyse YouTube. Videoyu burada bitirelim. Şu rota işini ben o arada çözmeye çalışayım. Bir de kornayı ayarlayayım. Sonraki videolarda yine görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Y'all see me flying, never drop down, drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, I got now, keep an eye out, keep it locked down, locked down, see me flying, never drop down, drop down, smoking high, am I am not round, I'm not round, no denying what I got now, I got now, keep an eye out, keep it locked down.